Bölümümüzde sizlere daha önceki belgeselimizde bahsettiğimiz manyağın bıyıklı şubesi olan kedilerden bahsedeceğiz. Bu kuyruklu belaların sabit bir karakterleri olmadığından literatür dışı bir yaşamları vardır. Çoğunlukla sakin sakin köşesinde takılan bu deliler ara sıra hey heyleri gelmiş gibi sağa sola yardırıp ortalığın altını üstüne getirirler. Sadece sağa sola saldırmakla kalmayıp evdeki hareket eden her şeye salça olup üvey evlat muamelesi yaparlar. Bunların en sakin görüneni bile bir anda çirkefleşip ruh hastasına evrilirler. Kedilerin bu anlık değişimleri ve yükselmeleri bir noktaya kadar tolere edilebilse de bazen iş zıvanadan çıkma boyutuna erişir. Çatacak bir şey bulamadıklarında halüsinasyon görmeye başlarlar. Ulan bu benim kedi delirdi galiba dediğiniz anlar o anlardır. Kedilerin bu stres ataklarını bastırmanın bir diğer yolu ise